Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından çok güzel görüntülerimiz gelmiş oldu. Söylediğimiz gibi HanKer çifti tatile yollandı ve e, muhteşem görüntüleri ortaya çıkmış oldu. E, havalimanına indiler ve uçakta e, beraber sarmaş dolaş görüntüleriyle ekranlara gelmiş oldu. Güzel çiftimizin esrarengiz görüntülerini sizlerle paylaşmış olduk. Evet arkadaşlar, HanKer çifti her zamanki gibi çok güzel ve birbirine her zamanki gibi çok yakışıyor ve tatil görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Mükemmel ikilimizin her gün setten gelen videoları var ki seve seve sizlerle paylaşmaktayız ve bekliyoruz. Yeni set görüntüsü, set videosu gelecek. Sizlerle paylaşacağız. Bunun için de kanalımı takipte kalın ki çok güzel videoları ilk önce siz izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.